Gittikçe batıyorsun Cüneyt. Battığının farkındasın değil mi? Gırtlağına kadar hem de. Kim için çalışıyorsun? Ya da kimler için?
Bunu gerçekten söyleyeceğimi düşünüyor musun?
Anlat. Asabımı bozma benim.
O mide hapları bir gün canınızı okuyacak.
Bunları niye alıyorum biliyor musun? Senin gibi pislikleri midem kaldırmıyor. Anca bunlarla işte.
Emekli olsana sen müdürüm. Git kendine bahçe falan yap. Ekip biçersin. Hem ayağında biraz toprağa değer. Şu ağzına tıktığın ilaçlardan da kurtulursun. Artık buralarda ihtiyarlara yer yok.
Sen ne ara bu kadar pislik bir herif oldun Cüneyt? Ne ara bu kadar kirlendin?
Of. Çok konuşturdun beni. Daha önce söylediğim gibi susma hakkımı kullanıyorum.
Ha. Bu arada bana söylediğin şu yalan. Lucas'ın evine operasyon yapıldığı gün gittiğin doktor yalanı.
Doktora çıktım. Önce akut apandisitten şüphe ettiler. Sonra ultrasona falan girdim. Bir şey çıkmadı.
Neyin varmış?
Şiddetli soğuk algınlığına bağlı pankreas iltihabı teşhis ettiler. 3 günlük rapor yazdılar. Ben yine de geldim.
Getirdiğin rapor düzmece çıktı. Evrakta sahtecilik. Neyin kılıfıydı bu?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Senin susma hakkına! İşim bitmedi Cüneyt. Ne istersem anlatacaksın. Ne var? Yine ne var? Ne? Kimler dedin?
Müdürüm. Tamam sen işine bak.
Emredersiniz müdürüm.
Evet beyler. Neymiş bu acil durum?
İstihbarattan geliyoruz. Komiser Cüneyt. Sorgudaymış şu an.
Evet. Öyle sorguda. Ne olacak?
Soruşturmayı devralıyoruz. Komiseri bize teslim ediyorsunuz.
Yok öyle bir şey. Ben kimseyi kimseye teslim etmiyorum.
Lütfen. Bununla ilgili talimat. Üstlerinize sorabilirsiniz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.